Ha, domates çorbası iyidir ya.
Çorbayı alalım ya abi bari. Çorbayı alalım bari.
Gurme gelecek, ne çorbası oğlum, dur.
Aa, evet, gurme çorba içmiyor mu?
Hayır.
Hayır.
İnsan değil mi? Nasıl içmiyor ya?
Tavuk göğsüne gerek var mı?
Yapalım ya.
Tamam, patates de yapalım işte.
Bak abi klasik işte tavuk göğsü, patates, bir de şey yapalım.
Tamam.
Tavuk yapalım. Zaten o adam gelince ona ayrı yemek yapacağız.
Fark etmez.
Hmm.
Ben yaparım hepsini, tek başıma yapmışlığım var yani. O yüzden
Ulan Ziya, anladık atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum.
Hatta beşte yapabiliyoruz.
Öyle mi diyorum Batuhan abi bir marifetlerini
Oh be, sonunda be.
stand var mı o kadar ki?
göster bize ya.
üç tane standımız var şu an dayı. üç
Harbi.
Ya stand almaktan kolay ne var?
tane var.
Stand al.
Paramız yok kardeşim ya, dur.
Stand al, stand al.
Abi yirmi.
Paramız var oğlum. sekiz K paramız var, konuşma. Ben birazdan gidip basacağım kumarda onu.
Şu lazım bize, şu. on bine ulaşmamız lazım.
Bize şey lazım. on bini geçtik oğlum zaten.
on bini geçmedik. on bin oldu mu yirmi binlik kredi çekebiliyorum. yirmi binlikte yirmi beş bin oldu, elli binlik kredi çektiğimde direkt şurayı alabiliyoruz abi. Bu kadar basit mantık yani aslında.
Abi o zaman öyle yapmamız lazım ki bak mesela şu an.
E gidiyorsunuz kumarda yiyorsunuz oğlum, ben ne yapayım?
Respektli.
Abi hakkınızı helal edin.
Hayır. Osman.
Ne yaptın abi?
Osman hayır.
Osman yapma.
İçinden geçtim Burak.
Abi ne yaptın abi?
Ekrana bak. Ve ekranın tam ortasına bak Burak, tamam mı?
Bakıyorum.
Sonra, sonra orada yazan sayıyı bana söyle.
Tamam. Bin...
bin dokuz yüz otuz altı sıçtık.
Abi kaybettin mi sen bunu? Yoksa ne olmuş şu an?
Kaybettim.
Evet.
Kaybetti ya Osman.
Kaybetti bir de. Kaybetti bir de ya. Ya abi ya.
Yazık kafana.
Tamam tamam. Gidiyorum. Oğlum kalkamıyorum lan.
O
Burayı kim dar yaptı böyle ya?
Osman abi.
Ya geçebiliyorsun.
Bir tane şey almanız lazım.
<laughs> bak böyle geçiyoruz.
Alo.
Bak böyle geçiyoruz.
Alo. Takım. Takım alo takım.
<laughs> Oyun bence boka sarıyor gibi ama neyse.
Vallahi bug'da kaldım, çıkamıyorum.
Şu an kalkıp
Vallahi kalkamıyorum. Yemin ederim kalkamıyorum.
ha. Tamam sen
Batu git yanına.
Şey yapsana, şey yapsana.
Kalkamıyorsun, oynuyorsun abi.
Batu abi bir eve gir çık yapsana.
eve gir çık yapamayız şu anda. Galiba yok, yapabiliyorum.
Ananı sikeyim ya. Yemek yapıyordum ya.
<laughs> Amına. Yandı yandı yemek yandı amına.
Yemek yandı kafanızı sikeyim ya. <laughs> Ya.
<laughs>
<laughs>
Batu. Batu bunu görüyor musun? Al götüne sok bunu, al bak.
Ya ama ne yapayım oğlum?
Bak Hoca.
Al bunu götüne sok Batu. Al. Al.
Ne yapayım oğlum?
Götüne sok.
<laughs>
Kodum ya. Abi ya abi ya.
Ya oğlum adamı kurtardım, ne yapayım?
Kurtuldu mu?
Hayır.
Kurtuldu tabii. Nasıl kurtulmadı?
Hayır, hala oradayım.
<laughs>
<laughs>
Çıkamıyorum.
Osman Batu git şunu da çöpe at, sikeceğim seni ya.
Tamam, gayet güzel bu arada.
Allah! Batu, Batu'yu var ya yatıracağım şeydeki alıyor.
Ne yapıyorsun? Lan tavuk nerede?
Buna kodum ya. İnsanlara kötü şey mi vereceğim Batu git. Git benim yemeğime karışma.
Sen verirsin, sıkıntı yok.
Benim yemeğime karışma.
Tam pişti işte, al.
Ne al?
Neredesin? Tavuk işte.
Ne oluyor lan?
Ya neyi pişti?
Pişti işte.
Oğlum yanmış ya amına koyayım.
Tamam.
At ya.
Lan bir şey olmaz oğlum, ne olacak?
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi?
Ya yürü git. Ben insanlara onu yediremem.
Tamam, ben yaparım ya, defol git.
Ya
Siz ne yapıyorsunuz şimdi?
Şunu hemen ver şu domatesi. Lan çöpe mi attın onu?
sikerim ben. At gitsin at.
Atma sakın. Lan oğlum yere niye koyuyorsun?
At at.
Aa!
Tuz nerede ha? Batu sikerim bak karışma benim yemeğime. Batu amına koyarım ya. Bırak şunu. Abi anlaştınız bugün amına koyayım.
Lan oğlum tavuk bacağı nerede?
Götüme soktum tavuk bacağını.
Ver, ver.
<laughs>
<laughs>
Ha.
Tamam pişireceğiz de patates nerede var?
Elinde
Günü bitiremiyorum.
Dolapta var ya.
değil, ben oğlum almadım mı şeyini, al.
Dolapta, dolapta patates yok ki.
Var oğlum aha ya amına koyayım.
Al al, burada lan, burada.
Al. Al.
Lan burada var işte, al, burada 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 burada.
He.
Aha lan aha. Batu ne trollüyorsun?
Allah.
Al götüne sok bunu.
Lan ne trollemesi oğlum, patates işte.
Siktir git. Ben Batu'yu kovuyorum abi ya. Siktir git karşıda çalışmaya.
<laughs>
Oğlum patates işte, ney? Aa.
Fena bir şey geliyor hocam.
Sevgilim bağışla, biraz zor olsa da. Affet beni akşamüstü gölgem uzarken. Öğleden sonra affet ne zaman istersen. Affet beni gece vakti.
Videoyu kısa bir süreliğine durduruyorum. Bu dakikaya kadar beğendiysen bir anda altı atıp abone oluyor musun? Hop, abone oldum. Teşekkür ederim. Devam ediyorum.
Şöyle ben çay alayım, geliyorum hemen. Şöyle bıraktım. Ne yapıyorsun?
Abi lan abi.
Ya ananı yemek ya amına koyayım kim giriyor ya?
Abi yemek yandı ya.
Ya Batu ya.
Ya abi.
Troll amına koyacağım ya. Al direkt, al direkt her şeyi, al üstüne.
Abi yandı yandı yandı.
Al.
Bu oğlum ben yokum lan burada.
Ha. Allah'tan yanmamış ya. Biberler yandı.
Aa, bana iftira atıyorlar. Hainlere bak. Oğlum ben kalkacağım masanın başına. Ne alaka ben?
üç gram acı biber.
Şu şeyi karşılayın. Gurmeyi siz karşılayın, öyle günü bitireceğim.
Gurme yok ki. Aa, birkaç saat sonra görüşürüz. Tamam, görüşürüz.
Bak yemekler hazır hazırladık.
Tamam, ben ayarlarım.
Tamam, siz onu ayarlayın abi.
Gurmenin yemeği sonuna bak.
Ben de
Tamam, gurmeyi ben ayarlarım Osman o zaman. Sen çıkabilirsen çıkarsın o zaman. Sonraki gün.
Ben bir tane daha çalışan alacağım yatıracağım amına koyayım.
Gurmeyi paketleyin abi, sonra şey yapalım.
Tamam. Şey, ellerine bağlayıp paketleri, sıkıntı yok.
Valla çok tatlı olur.
Garson niye aldınız oğlum? Natali nerede?
Natali öldü. Öyle biri yok.
Siz parasını ödemediniz onun değil mi?
Evet.
Ya yok be, ben kovdum.
Geliyor.
İyiyim, teşekkür ederim. Kim geliyor?
Geldi ki gözümün işte. Amına koyduğum. Otur gel. Hasan burası gel.
Dur lan dur.
Otur.
Dur dur.
Hoş geldin gel. Batu bize getir.
Tavuk bacağı tamam, aynen benim dediğim gibi.
Tavuk budu. E, verilen ta- talimatlara uymayın. Acıyı üç değil beş yapın.
Yok lan, normal koydum mu şey yapıyor ya, sıkıntı yok.
Hayır hayır. Sen üçü beş yap, beni dinle.
Tavuk budu. Tavuk bacağımız var mı? Var. Şimdi ben bunları ayarlıyorum hemen.
Parayı alın. Masadaki bir de et yanıyor. Onu çevirin.
Osman sakin ol yavrum, buradayım ben. Ha, karışık bir şeyler oluyor, ayarlıyorum.
Abi közün içine düşürdüm.
Dur lan dur dur dur.
Çevir. Abi R R R R R R
Oğlum R ile alakası yok, bir dur. Tavuklar dönmüyor.
R.
Lan dönmüyor. Ben ne yapayım? Allah kahretmesin.
Tam ben çevirdim ya Batu, Allah belanı vermesin ya.
Oğlum dönmüyor lan. Ben ne yapayım?
Bir altıda başarsan kaçacağım. Adamın yemeğini yaktın amına koyayım.
<laughs> Hiçbir şey olmaz.
Al. Pişti al. Onu da al.
A- alıyorum lan alıyorum.
Ha.
A-
Domatesi niye pişirmedin? Kafasına sıçtın.
Domates nasıl pişirmedi oğlum? İyi misin sen ya?
Oğlum
Defol git.
Dilindeyim dilim.
pişmemiş domates. Pişmemiş oğlum bırak.
Lan oğlum bir yürü git şuradan be.
Lan pişmemiş gibi.
Aa.
Verirsen sikerim seni bırak.
<laughs> Neyi pişmemiş oğlum? Közlenmiş bir domates mi götüreceğiz herife?
Oğlum pişmemiş patates.
Al lan sen de şunu.
Sen de pişirmişsin işte.
Al.
Beğenmeyecek ki.
Yarısı yanık abi. Bu ne? Yarısı pişmiş, yarısı pişmemiş.
<laughs> Ya defolun gidin şuradan.
Adama, adama yanık verdi.
Gayet iyi oldu yemeğim benim.
Abi ya bir de o kadar dedi ki dayıya şey yapıyor falan.
Adama yanık verdi.
Bak şimdi bak bak. Beğendin mi sen onu?
Heh. Üçünüze de kapak olsun, hadi bakayım.
Yani ananı götten.
<laughs>
Gurme murme değil abi bu yalan
Ya.
Sen orul, orul olsun sen.
dolan ya.
Ne kodum ya. <laughs> Ya abi ya.
E hadi bitirin günü, günü bitirin.
Ay çok iyi ya.
İyi bin üç yüz kârdayız.
Abi domates dışarıda kaldı. Çürüdü.
Kalsın bir şey olmaz. Çürüsün bir tane domatesten bir şey olmaz.
sekiz K, üç K, üç K.
İki tane domates.
İki tane domatesten bir şey olmaz.
Abi ben hala buradayım ve kebap tarifi açıldı.
On tane.
Ve
Osman çık gir yapalım zaten. Kaydet çık gir yapalım.
Batu abi.
Efendim.
Ses yok mu abi?
Kimden?
Ses versene, hiç konuşmuyorsun.
Ses.
Adam atamıyoruz değil mi onu odadan?
Kime?
Davet at.
Bakayım bu mu? Evet bu. Devam et. Kur.
Mükemmel bir şey yalnız. Çok iyi. Uf.
Batu neye gülüyorsun amına koyayım ya?
Ben oynuyorum.
Ya ne güzel.